Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hoş geldiniz. Önce günlük mumumuzla başlayalım. Bugün de arkadaşlar yukarıda sert bir açılış yaptılar sabah. Dünkü haberin etkisiyle sert bir açılış yaptılar. Açılıştan sonra saatlikte daha yeni görürüz. Sonra çok sert bir satış geldi. Ve daha sonra bu satış tekrar alışla karşılandı. Sabah gördüğümüz zirvenin üzerini gördük ama üstüne kapanış yapamadık. Ve 6362'den kapatmış olduk. Peki bundan sonrası ne olur? Nasıl devam eder? Ona bakacağız. Birincisi bizim devam eden günlük kanalımız var biliyorsunuz. Bu kanalımızın üst bandı şu bölge arkadaşlar. 6430 bölgesi. Buraya kadar bir yükselişin devam etme potansiyeli var. Onu söyleyeyim. Yani eğer bir satış gelecekse işte 6400, 6450 o bölgeden gelebilir. Vadeli de arkadaşlar bu kanalın üst bandına vurduk aslında. Ve ondan sonra bir daha arkadaşlar vadeli kendine gelemedi. Vadeli sürekli aşağı ve yukarılarda pinler bırakarak devam etti. Bugün ilk defa Perşembe günkü zirvesinin üstüne ilk defa bugün çıktı. Perşembe günü şu üst banda değmişti arkadaşlar. Ama gene o rakamın altında, yani Perşembe günkü zirvesinin altında gene kapanış yapıyor. Onu da söyleyeyim. Yani tamam bugün sabah açılış itibariyle dünkü akşam sert almışlardı Viop'u biliyorsunuz. Ama hareket devam edemedi. Burada da sert bir satış geldi. Bugünkü kapanışımız Perşembe günkü zirvenin altında, yani Perşembe günü biz ilk defa üst kanal üst bandına değmiştik. Hala yeni bir değme olmadı. Yani 7414 bu bölgenin üstüne çıkarsa kanal üst bandına değebilir ama günlük şeyde spot tarafında hala bir marj var arkadaşlar. Şu pinli mum, yani aşağı doğru gelmiş olması, özellikle aşağıdan sert tekrar alımla karşılanmış olması görüyorsunuz hala yukarıya bir istek olduğunu gösteriyor. Ama bu işin bir de aması var.
Amaç da şu kıymetli dostlarım, özellikle sabah açılışta bakın birçok hisse şu sabah açılıştaki zirvesini görmedi. Sabah açılışta ciddi bir satış oldu. Yani bu da şunu gösteriyor. Ben en azından öyle algılıyorum. Artık şu kanal üst bandına yaklaştıkça bu bölgelerden satış gelecek gibi duruyor. Çünkü sabah sert açılınca %2,5, 2,5'a yakın bir geri çekilme oldu. Tekrar toparlandı ama yukarıda satıcılar var. Bu net bir şekilde bugün sabah bunu belli ettiler. Yarın veya işte bu hafta içinde arkadaşlar 6450-6460'a kadar bir marjımız var burada. Bu marjı deneyecektir. Kanal üst bandına değerse ondan sonra belki satış gelebilir. Yani satışın gelme potansiyeli ben kanal üst bandından bekliyorum. Kanal üst bandının üstüne atar yerleşirse o zaman kanal katlama hedefini hesaplayacağız. Onun hesabını ayrı yaparız ama bu kanalın üstüne 6450-6500'ün üstüne atıp yerleşip devam etmediği sürece bir aşağı gelme potansiyeli var. Bunu da söylemiş olayım. Saatlikte durum nasıl? Saatlikte arkadaşlar şu kısmı artık takip edeceğiz. Bizim dün bir takozdan bahsetmiştik. Bakın takozumuz hala çalışıyor. Yani şu takoz aşağı doğru kırılmadığı sürece takoz üst bandıyla endeks üst bandı şurada 6470 bölgesinde arkadaşlar saatlikte çakışıyor. Yani şu bölgeye kadar potansiyelimiz var. Burası bariz takoz arkadaşlar. Yani takozlar genelde biliyorsunuz şu şekilde göstereyim daha iyi anlarsınız. Şu şekilde bir takozumuz var. Şunu şuraya kadar alırsak daha net görmüş. Şöyle arkadaşlar. Takozumuz bu. Yani hem altta hem üstte aşağı doğru gelirse çok fazla bir şey yok. Şu bölgeye kadar gelebilir demiştik ya, 6120 bölgesi. Buranın altında gelmediği sürece şu an için sıkıntı yok. Bugünden itibaren neyi takip edeceğiz? Rakam olarak arkadaşlar 6230 rakamını takip edeceğiz. Yani oldu ki yarın takozu kırdılar. Olabilir mi? Olabilir. Şu takozu kırdılar diyelim. Takozu kırdıktan sonra 6230'a kadar bir potansiyelimiz var. Bunu da söylemiş olalım. Yani takoz aslında şuradan geçiyordu. Ama şu pin tekrar takozu yeniden çizmemize vesile oldu. Yani takozun normalde geçtiği yer şurasıydı arkadaşlar. Şurasıydı. Ama şu pinden dolayı biz takozu biraz daha büyütmek zorunda kaldık. Yarın itibariyle şu turuncuyu üste geçtikten sonra 6470'e kadar, 6500'lere kadar bir potansiyelimiz var. Şu maviyi kırmadığı sürece trendi takip etmeye devam edeceğiz. Trend kırılsa bile son dibimiz saatlikte 6237.
Siz 6230 olarak kabul edin. Yani elinizde hisse varsa 6230'un altına gelmediği sürece spotta mal taşımaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yani orayla ilgili bir sıkıntı yok. Onu söylemiş olalım. Şimdi sizlerin sormuş olduğu hisseler var. Onlara bir bakalım. Öncelikle ne denmiş? Dün beyaz filo denmiş. <clears throat> Şimdi beyaz filoda durum nedir arkadaşlar? Arkadaşlar bir dakika. Beyaz filoda şu bölge kırıldıktan sonra teknik olarak yukarı dönmüş. Hedefine gelmiş mi ona bir bakalım. Teknik olarak şuradaki hedefine daha var. Ama bugün kırmızı. Peki şu hedefine gelmiş mi? Şu hedefine gelmişim, bir ona bakalım arkadaşlar. Büyük ihtimal buradaki hedefine geldi. Evet, buradaki hedefine gelmiş. Arkadaşlar şu hedefini hala bir marjı var. Onu söyleyeyim. Yani bugün kırmızı olsa da beyaz filoda özellikle 14.50'den itibaren teknik olarak al vermiş. Buradaki hedefimiz neresi dersek hedefimiz de şu bölge 17.70. İşte biraz önce bahsettiğim mum. Günlük mum arkadaşlar. Yani hisseler çok sert bir şekilde yukarıda açtılar. Bugün sabahki hareket tamamen şeyleri bozdu, onu söyleyeyim. Yapıları bozdu arkadaşlar. GSD arkadaşlar. GSD nasıldı? Bir bakalım. Evet. GSD arkadaşlar bir fincan tobo yapmıştı. 3.34'ün üzerinde tobo devreye girdi. Hala yukarı ivme devam ediyor. Bu da hem yukarı aşağıda güzel bir pin bırakmış. Tepki devam ediyor. Dünkü kapanışın üstünde bu olumlu. 3.95'te bir güçlü direnç bölgesi var. 3.90-3.95 aralığında. Yapı hedefi 4.28, 4.30 bölgesi. Şu an için bir sıkıntı yok. Yoluna devam ediyor. Tümosan'a bakalım. Arkadaşlar Tümosan'da da şu mavi şu düşeni bir kaldıralım. Tümosan'da bugün şu 68.45 hedefi varmış. 68.45'i görmüş ve oradan dönmüş. Orası güçlü direnç bölgesi. Ama şurada çok güzel bir toboya benzer yapı var biliyorsunuz. Pardon arkadaşlar. Bu yapının hedefi neresidir ona bir bakalım. Yani şu yapı komple çalışırsa, pardon buradan itibaren orası değil. Evet. Arkadaşlar yapı hedefi yeni zirve bölgesi. Yani şu zirveye kadar potansiyeli var. Ama 68 bölgesini geçmesi gerekiyor. Burada da yanlarda Mustafa Bey görüyorsunuz çok fazla direnç var. O yüzden giderken çok zorlanacaktır. Mesela geldi buradaki dirence değdi, geri döndü. 80-35'e kadar bir şeyi var, onu söyleyeyim. Bir hedefi var.
Alark'ta arkadaşlar bir tobomuz var. Çok güzel bir tobomuz. 90.55. Alark'ta takip ettiğimiz rakam 90.55. Bak bugünkü mum görüyorsunuz net bir şekilde bugünkü mum. Yani çok yukarıda açıp neredeyse en dipte kapatmış. Sıkıntılı işte. Bu tür mumlar problem arkadaşlar. Normalde kırmızı bir mum olarak işlem görmüyor ama işte bunlar problemli mumlar. Neyse artık yapacak çok bir şey yok. Burada dikkat edeceğimiz husus, burada bir tobo var. 90.55'in üstünde 111 hedefi var. Onu söyleyeyim. 90.55'in üstünde 111. 90.55'e dikkat edeceğiz. Vakıf Finans. Vakıf Finans'ta arkadaşlar bir fincan kulp için geri dönmesini ben beklerdim burada ama yani şu fincanın, yani bu yapının tamamına mı gidecek onu bilemiyorum. Yani burada devasa bir yapı var arkadaşlar. Yani yapı itibariyle bunun hepsini yapmak isterse yani hatta şu bölgeye kadar potansiyel var. Yani yapar mı bilemiyorum. Teknik hedefini söyleyeyim. Yani bu kağıt bu şekilde eğer bu çanak katlamasına gideceğim derse teknik hedefi arkadaşlar 9.5-10 bölgesi, onu söyleyeyim, 9.40. Yapar mı bilemiyorum. Yani ben sadece gördüğümü söylüyorum. Ali Rıza Bey, gördüğüm bu. Yani kağıt yapar mı bilemiyorum. Yani daha önce bu tür bir kabiliyeti var mı? Hızlı giden bir kağıt mı? Benim gördüğüm bu. Fincan eğer bu çanak katlamasına gidecekse 9.41. Ege Gübre. Ege Gübre 83.50'nin üstünde yukarıya kırarak al verdi. 96 hedefi var. 96'yı geçerse 106 bölgesine kadar devam eder. 96-106. KCR'de de sıkıntı yok. Yani 18'in üstüne kaldığı sürece bir problemimiz yok. 21 bölgesinde bir direncimiz var. Hedefi 23, 80, 24'e kadar bir şey var, hedefi var. Bugün bir kırmızı yakmış. %2'lik bir şey var ama çok problem değil. 18 rakamı. Burada 18'e dikkat edeceksiniz. 18'in üstünde kaldığı sürece kesinlikle sıkıntı yok. Kartona bakalım arkadaşlar. Şimdi karton bugün şurayı kıramamış. 76-60. 76-60'ı kırarsa yukarı doğru hareket devam edebilir. Aslında burada önce şuradan hesaplamak lazım. Buranın asıl şeyi burası arkadaşlar. Fincan kulp olan yer orası, pardon. Daha sonra diğerine bakarız. Şimdi teknik hedefi şu yapının hedefi olması lazım. Üstteki yatay direnç. Teknik olarak 88'e kadar potansiyel var. Ama işte görüyorsunuz burada da hem bu bölgede hem burada, hatta burası da olabilir. Ara direnç fazla. Ama 88 hedefi var kartonun, onu söyleyebilirim.
Şimdi XBank dendi. X-Bank'ı şuradan açayım bir dakika. Endeksler, pardon arkadaşlar. XBank şurada var zaten. Niye oraya gidiyoruz ki biz? XBank. Şimdi arkadaşlar X-Bank'ı ben nasıl takip ediyorum? X-Bank'ı ben bu şekilde takip ediyorum. Yani X-Bank'ta burada devasa bir yapımız var. 5231'in üzeri olumluydu. Ve bugün zirvesinin üstüne de attı tekrar, son zirvesi. Şu bölgeyi de artık kırdık diyebiliriz. Teknik olarak 6670 bölgesi hedef, onu söyleyeyim. X-Bank'ta yön yukarı. Aşağısı ile ilgili bir sıkıntı yok. İttifak denmiş. Şimdi ittifakta durum nedir arkadaşlar? İttifakta önce şu yapı hedefi neymiş ona bir bakacağız. Burada bir yapı hedefi var. Şimdi bu yapının hedefine gitmiş mi? Önce ona bakacağız. Sonra ikinci yapıya geçeceğiz. Bu yapı hedefine gelmiş. Dolayısıyla artık şuna bakmamız gerekecek. Bu da şu demektir. Yani teknik olarak normalde burada şu hareketi şurada yapması lazımdı ama devam etmiş. Çok fazla yapacak bir şey yok. Yani teknik olarak buranın şu kısma kadar gitmesi gerekiyordu ama bir de şurada bir bayrak var. Ona bir bakayım. Şöyle saatle açtığımız zaman daha net göreceksiniz. Bakın şurada bir bayrak var. Bayrak flama diyelim. Şimdi bu flama hedefine gelmişse şuradan başlatmış flama. Ona da bir şey diyemeyiz. Bakın şurası. Bu da hedefine gelmiş. Dolayısıyla yapı itibariyle devam edecekse, yani bu aslında çok sevdiğim bir yapı değil, onu söyleyeyim. Sadece bu kısmı geçtiği için şuradaki çanak hedefine gitmek isterse diye ben bunu istiyorum. Normalde böyle bir yapı hoş bir yapı değil. Yani şu kısmı en azından buraya kadar alıp geri gelmiş olsa çok daha hoş olacaktı. Burada bir bayrak yapıp şurayı direkt hızlı geçmiş. Burada dinlenmesi gerekiyordu. Spey güçlü anladığım kadarıyla yapacak çok fazla bir şey yok. Teknik olarak 6.16'ya kadar bir potansiyel var ama gider gitmez bir şey diyemem. Ama şu yapı hoş bir yapı değil, onu söyleyeyim. Şimdi Bera arkadaşlar, öncelikle Bera'da şu bölgede Şurayı kırmış. Bu yapının hedefine gitmek isteyecek önce. O da neresidir? O da kıymetli dostlarım şu bölge. Ama şuna dikkat edeceğiz. Yani Bera'da dikkat edeceğimiz husus ara direnç çok fazla. Şurası ara direnç ki güçlü dirençler bunlardan. Bakın çok güçlü dirençler. Bu bölgeyi geçmiş, tekrar onaya gelmiş olabilir. Normalde 15-24 ama şu ara dirençlerin hepsini tek tek geçmesi gerekiyor. Mesela şurada güçlü direnç var. 14-40'larda güçlü direnci var. Tek tek geçmesi gerekiyor. Kayse. Arkadaşlar burada teknik yok. Yani çok hızlı bir şekilde alıyorlar. Teknik hedefi ilk gelmiş olsaydı şu kısma derdik. O kısmı da zaten teknik olarak görmüş. Yapı hedefi şu kısımmış. Bundan sonrası tamamen alımla ilgili bir şey. Yani taleple ilgili. Teknik olarak buna bir şey deme şansımız yok. Çünkü oluşmamış daha Astor. Grafik oluşursa ileriki zamanlarda bakarız. Şimdi Astor'da benim bakış açım nedir? Astor'da kıymetli dostlarım daha önce şu bölgeyi hedef vermiştik biz. Şu anda burada dinleniyor. Teknik olarak burada bir bayrak vardı. Bayrağın hedefi 88 bölgesi. 88'in üstünde 94'e kadar bir potansiyelimiz var, onu söyleyeyim. Önce şu 88'i kıracağız. Sonra 94'e kadar bir potansiyelimiz var. Onu söyleyelim arkadaşlar. Şurayı bir silelim. 88 şu hedefi zaten şurada bir yapı hedefi vardı, geldi. Ama saatlikte sıkıntı vardı, onu söylemiştim. Twitter'da soran arkadaşlar da vardı. Saatlikte sıkıntı var. Burada bir bayrak oluşturmaya çalışıyor, onu söyleyeyim. Bu bayrağı çalıştırırsa bayrak flama, bakın şöyle dersek daha net anlaşılır. Bakın yapı şu anda bu saatlikte. Bunu yukarı kırarsa üstteki iki hedefe de büyük ihtimal gelir. Bunu söyleyeyim. Evet, tam hedefe gelir arkadaşlar. Yani şu hedefe gelir, onu söyleyeyim. 94 hedef var. Eğer bu bayrak çalışırsa, flama çalışırsa yukarıdaki hedeflerine gelecektir. Katmercilere bakalım. Katmercilerde durum nasıl? Arkadaşlar katmercilerde şu bölgeyi kırdıktan sonra yapı hedefi 2.09'muş ama ara direnç demişiz. 1.81 bugün orayı kıramamış. Ve tam 1.81'den kapatmış. Eğer 1.81'in üstüne atarsa Erkan Bey 2.09'a kadar bir potansiyeli var. Miat.
Şimdi MIAT arkadaşlar 122'nin üzerinde olumlu. 122'yi kırarsa nereye kadar gidebilir? 122'yi kırarsa şöyle bir hedefimiz var. 122'nin üstünde kaldığı sürece hedefi 157 bölgesi. Burası güzel bir yapı ve yapı yukarı doğru kırmış. 121'in altına gelmediği sürece sıkıntı yok. Ama işte kendinize görüyorsunuz bugünkü sert sabah açılış, aşağı akşam ilk bir saatte sonra tekrar düşüş bütün yapıları bozdu arkadaşlar. DGNM Doğanlar Mobilya. Arkadaşlar Doğanlar Mobilya'da yapımız 7.31'in üzerinde olumlu. 8.81'de güçlü direncimiz var. Yapı hedefi 9.33. Yani bu henüz şu birinci bölgeye gelemedik. Ama yukarı ivmemiz devam ediyor. 7.31'in üzerinde bu al verdi. 9.33'e kadar yapının bir potansiyeli var. Ereğli. Ya Ereğli arkadaşlar şuranın üstüne kapanışlar bir türlü yapamıyoruz. Bir gün kapattık. Bakın. Yani 39.20 teknik olarak hazır, onu söyleyeyim. Birinci hedefimiz burası, ikinci hedefimiz burası. Belki yarın devreye sokarlar mı? Yani fincan kulp devrede. Ama 39'un üzerinde kalamıyor. İşte devam edip etmeyeceğini teknik olarak 50'ye kadar potansiyel var, onu söyleyeyim. Çok güzel bir fincan kulp var. Ama gider gitmez bir şey diyemem. Son olarak Yunsa denmiş. Arkadaşlar Yunsa benim açımdan burada özellikle 109'un üzerinde al vermişti. Şu yapının hedefine geldi. Yapıyı da yukarı doğru kırdı. Hareketine devam ediyor. Peki ne yapar Yunsa bundan sonra? Yunsa kanal katlamasına gidiyor. Arkadaşlar burada 170'e kadar bir potansiyel var, onu söyleyeyim. 170'e kadar kanal katlama hedefi var. Şu anda kanal katlamasına doğru gidiyor. 170. Hedef, teknik hedefi 170. Oraya kadar bir potansiyel artık taşıyor. Arkadaşlar şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Üye olmayan arkadaşlar lütfen üye olsunlar. Ayrıca hisse ve Viop'ta işlem yapan arkadaşlara hisse senedi Viop fark etmiyor. Telegram kanalımıza bekliyoruz. Katıl üyeliğiyle gelebiliyorsunuz. Altın ve gümüş üyeliği. Özellikle hisse senedi, sadece hisse senedi ise altın üyeliği almanız lazım. Sadece Viop'taki endeks Viop'sa, sadece endekste işlem yapıyorsanız o zaman gümüş alabilirsiniz. Ama hisse senedinde işlem yapıyorsanız hem mutlaka altın almak zorundasınız. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.